Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa bir Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Ana cihazdan ya da masaüstü mobil cihazdan Q R P cihazı olur mu? Q R P olur mu? Ee, bu popüler olmaya başladı Q R P cihazları. Ee, sekiz yüz on yedi Yaesu'nun cihazıyla birlikte zaten o da, e, Q R P'lerin başındaki en iyi cihazdır. Q R P aslında elle yapılan cihazdır ama işin ticari boyutuna gelince Yaesu da gitti dedi ki ve odanın adı da Q R P. Aslında, e, sizin benim gibi veya başkalarının gibi imal ettiği cihazların adına Q R P, düşük güçlü cihazlara, e, Q R P denir. Bu cihazlar tabi pille çalışır, küçük akülerle veya küçük güçlü cihazlardır. Ama, e, seyyar cihaz olmaları açısından, ufak tefek de kabiliyetleri olması açısından gerçekten de iş görürler. Çünkü bizim telsizcilikte, e, ne kadar güç varsa bir o kadar da anten olsun, diğer, e, elemanlar önemli. Bu yüzden de Q R P cihazı popüler. Neden popüler? Taşıyabildiğimiz için bir çadıra götürebilirsiniz, bir başka yerlerde kullanabilirsiniz. Ama daha önce Q R P cihazı, e, pek fazla kullanımı yoktu. Şimdi popüler olmaya başladı. Çin'in de, e, çıkarttığı bir takım cihazlarla, yani proje cihazlarıyla beraber. Tabii, e, bunun amatörlerin de kendi projelerine olmadığını söyleyemeyiz. Çünkü Çin bu amatör telsizcilerin projeleriyle GitHub dedikleri yazılımların olduğu projelerin, e, ve P I C programlama, bir takım programlama bilgisiyle, e, daha hazır hale getirdi Çinliler. Böylece düşük bütçesi olan, parası olmayan, telsiz cihazı olmayan arkadaşlar da telsiz cihazı sahibi olmaya başladı. Ama şimdi, e, büyük telsiz cihazı olan, masaüstü veya mobil taşınabilir telsiz cihazı olanlar acaba Q R P taşınabilir hale getirebilir mi? Yani, e, mobil cihazı olanlar, e, ya adı üstünde mobil taşınabilir belki, e, arabalarda kullanılabilir ama o cihazlar tam mobil sayılmaz. Yani yüz watt çıkış yapan cihazlar tam mobil değil. Boyutları küçük sadece. E, ICOM'un yedi yüz altıları normal bir halk bandı cihaz boyutlarında ama bu sizi yanıltmasın. yirmi bir amper yazsa da yirmi beş ampere kadar neredeyse, e, güç basıyor. Yani yirmi beş amper az bir güç değil. E, yirmi bir amper yazar fabrikasında, doğrudur. Cihazın çektiği, ama bazen peaklerde çok fazla, e, şimdi anteninizin yapısıyla veyahut da çıkış gücüyle alakalı, e, yirmi bir amperi birazcık geçer. Onun için, e, peaklerde bazen, e, daha yüksek amper çektiği görünüyor. Ama yirmi bir amper kabul edersek oldukça yüksek bir akım. Yani bildiğimiz doğru akımın yirmi bir amperi büyük bir güçtür.
Bunu normal bir araba aküsü evet karşılar ama araba akülerini öldürebilir. Çünkü sizin zaten e, gücünüz yirmi amperlik akü veya e, diyelim kırk amperlik. Siz bunu bir anda yirmi amperi çekerseniz bir aküden, o aküye yani kısa devre vermiş gibi oluyorsunuz. Telsiz cihazları da az akım çekmezler. E peki biz bu durumda ne yapabiliriz? Şimdi e, aldık bir akü. E, biz bu çıkışı yapmak istiyoruz. Q R P'ye çevirmek istedik. Burada ben çizdim tabii ki. E, diyelim ki on dört megahertz'te mikrofonla işte yirmi bir amper on üç nokta sekiz volt çıkış yapan bir telsize sahibiz. Şimdi bazı cihazlarda güç azaltma olayı vardır. İşte mid dediklerinde yirmi beş watt çeker. Ee, pardon. Low dediğinde yirmi beş watt çeker. Mid dediğinde elli, e, maksimum dediğinizde de yüz watt e, akım çeker. Yani yüz wattlık akım çeker. yüz wattlık derken cihazın çektiği de e, bir e, yani yirmi bir amper çekmiş oluyor. Eğer bu yirmi bir amperi e, eğer çektiği akıma göre bölersek bizim e, yirmi beş wattta çıkacak olan e, şeyde evet yani güçte bir şeyler elde edebiliriz. Yani gücü düşürürseniz on iki nokta altı volta da düşeceğine, yani on iki buçuk volta falan düşüreceğinize göre de araba aküsünü e, yani bir miktar voltaj düşümleri de olacağına göre maksimum yani yirmi wattla çıkış yapmış olacaksınız. Böyle bir cihazla da bayağı bir görüşme yapabilirsiniz. Ama ne olursa olsun hiçbir zaman iki amperin altında, iki üç amperin altında bu cihazlar çalışmaz. Onu söyleyeyim. Yani beş amperde koysanız kapanır. Çıkış yaptığınızda kapanır. Ee, o yüzden de fazla akım çekerler. Şimdi Q R P'lere göre daha kaliteliler. Daha fazla devre elemanı söz konusu olduğu için e, bu cihazlar e, boşlukta yedi yüz ile bir amper arası elektrik, yedi yüz miliamperle bir amper, yani bin miliampere yakın boş zamanda elektrik çekimi yaparlar. Bu modele göre veya yeni yapılanlar daha efektiftir. Yani daha az çeker. Eski yapanlar daha fazla çeker. Çünkü o zaman transistörlerin verimliliği daha düşüktü. Yani daha fazla devre elemanı koyuyordu yüz watt için. O yüzden e, yeni cihazlar daha az akım çeker boşluk anında. E, eski cihazlar daha fazla boşluk anında. Bu da sizin akünüzün bitmesi demektir. Yani bu cihazlar Q R P olur, olmaz demiyorum. Ee, yani mobil şeklinde olanlar daha çok tercih edilebilir. yedi yüz altı, ICOM'un yedi yüz altı veya işte e, sekiz yüz on yedi Yaesu'lar, bunlar tercih ediyor. Büyük olan cihazlar var. Onu taşımak yani külfet olabilir ama diğerleri halk bandı cihazların bir benzeri olduğu için şimdi bunlara birer tane de tüner gerekecektir. Tüner e, katı da onun da pilli olan tünerlerden AliExpress'ten alınma bir tüner, pilli tüner bağlanırsa evet hem de yirmi beş wattla çıkar. Ama şu anda yeni bir e, dinamik söz konusu. O da e, lipo piller, e, yirmi amperlik, yirmi bir yirmi iki amperlik lipo piller çıkmaya başladı. Bunlar da e, yirmi bir amperle e, bu iş için üretilmeye başlandı. Ya buna yakın işler için. E, bunlardan kullanabilirsiniz. E, dediğim gibi normal araba aküsü bile zorlanıyor. Telsiz cihazı sonu maksimum çıktığında aldı ki H F'te bayağı bir etkileyecektir. Kablolarda ısınma olacaktır. E, onu da size söyleyeyim. E, şimdi bazı cihazlarda mesela Kenwood'un T S elli cihazında e, işte low, e, mid ve high bu üçe bölünmüş. Bazı cihazlarda dörde bölünme var yani veya beşe bölünme var. Güç çıkışlarında bu ne kadar e, daha fazla seçeneğiniz varsa Q R P olarak kullanmanız daha mümkün oluyor arkadaşlar. Şimdi I COM'larda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on şeklinde e, var. Ama şeyde mesela bazı cihazlarda da üç kademe, bazı kademe, e, cihazlarda da dört kademe. Ama burada en şanssız sadece yüz watt çıkışı olanlar ki öyle pek cihaz görmedim ben. Belki direkt yüz watt çıkışı olanlar varsa vardır. E, demek istediğim evet, e, taşınabilir. Biraz ağırlık, biraz da işte tüner kısmını filan ya da iyi bir anteniniz varsa denemek için evet bu cihazlar olur ama yirmi wattın yirmi beş wattın üstüne çıkmamak şartıyla bu e, ana cihazlar mobil ve sabit cihazlardan Q R P olur. Biraz fazla akım çekerler ama esaslı cihazlar oldukları için başarılı görüşme yaparlar. E, benim size bunun hakkında söyleyeceğim budur. Belki başka ilerleyen zamanda daha farklı bu piller hakkında, bunları çalıştıracak piller hakkında da konuşabilirim. Fakat şöyle düşünen arkadaşlar var. Ben on sekiz bin altı yüz ellilerle B M S devresiyle bir tane, e, besleme yapabilirim kırk amperlik mesela diye düşünebilirsiniz. Laptop pilleriyle bu iş olmuyor arkadaşlar. Laptoplardan çıkma on sekiz altı yüz elli piller yani oluyor şunun gibi. Onlarla olmuyor. Onlar maksimum bir buçuk iki amper size veriyor. Laptop pili değil. Biraz pahalı pil alıyorsunuz. Onlar testerelerde, matkaplarda kullanılan yüksek yirmi amper aniden çekebileceğiniz piller. Bunları paralel bağlayarak o devreye, B M S devresine kırk amper evet öyle elde ederseniz Bu çıkışı yapabilirsiniz ve bu da başarılı olabilirsiniz. Ama yüz watt beklemeyin. Yani adını üstüne Q R P cihazı, siz bir mobil veya sabit cihazı kalkıp yüz watt komple oradaki o tellere yazık, yani, e, pillere yazık, e, heba etmiş olursunuz. O yüzden bir Q R P gibi evet çalıştırılabilir. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.